Herkese merhaba arkadaşlar, kanala hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olup beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildirimleri açarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, borsanın bugün kapanış günüydü. Bugün e, sizlerle birlikte üç hisseyi inceleyeceğiz yine. Bunlar hangileri? Zoren, e, Otkar ve Astor hisselerini inceleyeceğiz. Hemen hızlı bir şekilde Zoren'le başlayalım arkadaşlar. E, Zoren'de yukarı yönlü hareketler son günlerde gitgide arttı arkadaşlar. Bugün de gün içerisinde birçok hisseden pozitif ayrılarak yukarı yönlü bir hareket yaptı. Yukarıda beş virgül kırk altı T L bandı önemli bir nokta, beş virgül sıfır dokuz T L bandından işlem görüyor. Zoren yukarı çıkarken arkadaşlar çok da böyle uçarak kaçarak gitmeyen bir hisse. E, buna göre de düşüşlerden daha az etkilenen bir hisse diyebiliriz. Kısmen diyebiliriz tabii ki buna da. Zoren şu anda beş nokta sıfır dokuz T L bandında işlem gördü. Bu haftayı da bu şekilde bitirdi arkadaşlar. Şu anda Zoren'in bir günlük grafiğine bakacak olursak aşağıda dört nokta yetmiş dokuz T L bandı önemli bir noktası olarak karşımıza çıkmış. Bu noktalara geri doğru geri, yeniden geri doğru geldiğinde dört nokta yetmiş dokuz T L bandı bizim için önemli bir destek noktası olacaktır. Bu noktadan yukarı doğru hareketler yapmak da isteyecektir arkadaşlar Zoren önümüzdeki günlerde. Eğer tabii ki bist yüz endeksindeki bu e, yukarı yönlü hareketler devam ederse beş virgül kırk altı T L bandı önemli bir nokta. Aslında Zoren şu anda önemli bir noktada arkadaşlar. Çünkü şu noktada bir fincan kulp yapmaya geldi. Bu fincanın kulbunu nereye doğru yapacak? Bunu da beklememiz lazım. Yani bu noktalardan geldiği zaman veya bu noktadan aslında beş nokta otuz sekiz T L bandından da artık bir ret yemiş olabilir. Şu anda fincanın kulbunu yapıyor olabilir arkadaşlar. Şu an için beş otuz sekiz beş kırk altı T L bandı bizim için önemli bir nokta. Bu noktaya geldiği zaman red yeme olasılığı daha yüksek gibi duruyor. Bu noktalardan geri çekilebilir arkadaşlar. Yeniden geri çekildiğinde dört nokta doksan sekiz T L bandı önemli bir nokta. Yukarı doğru yapacağı hareketlerde dediğimiz gibi beş nokta kırk altı T L bandı gerçekten önemli bir nokta. Çünkü şu noktada gördüğünüz gibi artık bir fincanın kulbunu yapmış mı diyeceğiz. Eğer fincanın kulbunu yaptıysa yukarı yönlü hareketlerini daha da hızlandırır. beş nokta kırk altı T L bandını geçerse yukarı doğru hareketlerini daha da hızlandırır arkadaşlar Zoren. Buna da e, dikkat etmek lazım. Zoren'den sonra hemen Otokar'a da bakalım. Otokar'da başarılı hisselerden bir tanesi. Yukarı yönlü hareketlerini sürekli devam ettiren ihracatçı bir şirket e, arkadaşlar bildiğiniz gibi Otkar. Yukarı yönlü hareketlerini şu anda devam ettiriyor. E, şu anda bir üçgen içerisinde sıkışmış durumda. Şöyle hemen bakalım. Bu grafiğimiz de bir günlük grafik arkadaşlar. Yukarı yönlü yapacağı hareketler şu an çok önemli olmuş arkadaşlar. üç yüz yetmiş yedi T L bandının üzerinde bir kapanış yaparsa bu üçgeni artık kırmış olacak. Yukarı yönlü hareketlerini biraz daha hızlandırabilir. dört yüz üç T L bandında yeni bir A T S oluşmuş. dört yüz üç T L'nin üzerine çıktığı zaman da yeniden yeni zirvelerine doğru gidebilir arkadaşlar. Bu noktalardan aşağı doğru da çekilirse üç yüz kırk bir T L bandına kadar da geri çekilebilir. Şu anda dediğimiz gibi E, bir üçgen içerisinde oluşum var arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde bir hareket yapabilir, sert bir hareket yapabilir. Zaten bakacak olduğumuzda dört saatlik grafikte daha net bir şekilde gözüküyor. Bir önceki haftalardaki hareketlerine göre şu anda hareketlerini oldukça sınırlandırmış durumda Otakar. dört saatlik grafikte artık yirmi günlük ortalamanın olduğu yere de sürekli geliyor. Bir destek noktası oluşturup yönünü yukarı doğru çeviriyor. Bu hareketleri yaparak bir üçgen oluşturmuş durumda. Özellikle alt destekte bir üçgenin daha net bir şekilde oluştuğunu görebiliyoruz. Aşağı doğru yapacağı hareketlerde üç yüz altmış iki T L bandı gerçekten çok önemli bir nokta olarak karşımıza çıkmış şu anda dört saatlik grafikte. Hem yirmi günlük ortalamanın hem de Bollinger bandının geçtiği, Ichimoku bulutunun geçtiği noktalar bu noktalar. Bu nokta bizim için önemli bir nokta. Yukarı doğru yapacağı hareketlerde çok güzel hareketler de yapabilir. Dikkat etmek lazım. Yukarı doğru yapacağı hareketlerde ilk önce üç yüz seksen bir, daha sonra da dört yüz T L bandı iyi bir şekilde takip edilmeli arkadaşlar Otakar için. Otakar'dan sonra hemen Astor'a da geçelim. Astor'da gün içerisinde bir kapı açıklamıştı. Ee, bu hareket o gap'tan sonra yukarı yönlü bir hareket yapmasına rağmen e, geri doğru hızlı bir şekilde geri çekildi. Yani günü biraz hareketli bir şekilde geçirdi diyebiliriz. Şu anda bu hareketiyle birlikte henüz kendini bizim e, çizdiğimiz kanalın içerisine atamamış olsa da yüz kırk üç T L bandı vardı şu noktada arkadaşlar. Fibonacci düzeltmesinin geçtiği bu noktanın üzerinde bir kapanış yaptım. Şu anda daha önceki videolarımızda demiştik. Bir, e, Bollinger bandının oldukça artık sıkışmaya başladığını, bir yöne doğru sert bir hareket yapabileceğini söylemiştik. Yukarı doğru sert bir hareket yaptı. Şu noktada bakacak olursak diğer günlere göre hacmin de çok az olduğu için hızlı bir şekilde bir geri çekilme yaptı arkadaşlar. Şu grafikten de e, anlayacağınız gibi satıcılar biraz daha ağır bastı günün kapanışında. Bu noktalarda bir kapanış yaptı. Kendini henüz kanalın içerisine atabilmiş değil. Fakat dört saatliğin olduğu yerlerden destek alıp yönünü hızlı bir şekilde attı. Çok hızlı bir şekilde çıktı. Çok hızlı bir şekilde red yiyip yönünü bir anda geri çevirdi arkadaşlar. Gün içerisinde kapanışa doğru yüz elli T L bantlarına kadar çıkmasına rağmen yüz kırk üç nokta dokuz T L bandına kadar geri geldi. Şu noktada dört saatlik grafikte de anlayacağımız gibi arkadaşlar bakın birçok kez denemesine rağmen yüz kırk sekiz T L bandı artık bizim için ciddi bir direnç noktası haline gelmeye devam ediyor. Bu noktaları kıramadığı sürece yeniden aşağı yönlü hareketler yapıp yirmi günlük ortalamalardan destek isteyebilir. yirmi günlük ortalamalardan destek bulduğu zaman yeniden bir kez daha deneyebilir arkadaşlar. Bugün de gördüğünüz gibi çok net bir şekilde red cevabı geldi ve hızlı bir şekilde de geri çekildi Astor arkadaşlar. Dikkat etmek lazım. E, güzel bir şekilde yükseliyor. dört saatlik grafiğine bakacak olursak yirmi günlük ortalamadan sürekli bir destek alarak yukarı yönlü hareketlerine devam ettiriyor. Bir günlük grafiğine bakacak olursak arkadaşlar yirmi günlük ortalamadan e, uzaklaşmış durumda. E, buna da dikkat etmek lazım. yüz kırk üç T L bandı bizim için önemli bir nokta. Bir günlük grafikte e, bu grafik arkadaşlar şu anda bu noktanın üzerinde kaldığı sürece yüz kırk üç T L bandının üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü hareketlerini ben devam ettirebilir diye düşünüyorum. yüz kırk üç T L'nin altında kalırsa aşağı yönlü bir düzeltme hareketine de gidebilir arkadaşlar. Buna da dikkat etmek lazım.
Ee, diyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Burada söylediklerimiz kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi görüşlerimiz ve fikirlerimizdir arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.